O zamanlar 7 yıldır, 7 yılın bir hesaplaşması gibi olacak.
Evet.
Genel anlamda kitlesel dönüşümleri anlatan bir şey. Yani gerçek anlamda hani uçan arabaları hayal ediyorduk falan, şimdi konuşuyoruz falan ama bunların çok daha ötesinde politikada göz önündeki insanlarla alakalı bir takım böyle skandallar, dedirtecek, şaşırtacak haberler olabilir.
Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir videoda tekrar sizlerle beraberiz. Bugün çok sevdiğim bir dostum ve astroloji uzmanı Nil Ceylan'la beraberiz. Gerçekten gökyüzünde inanılmaz enteresan olaylar oluyor. Tabii o olaylar aynı zamanda dünyamızı etkiliyor. Dünyamızı, dünyanın içinde ülkemizi. O kadar değişik olaylar oluyor ki bazen ürkebiliyoruz. Peki biz neler yapmalıyız? Hem neler oluyor hem neler yapmalıyız? Bunların hepsini sevgili Nil'e soracağım. Hoş geldin sevgili Nil.
Hoş bulduk Bihin ablacığım. Gökyüzü son derece gerilimli açılara doğru ilerliyor ama bunun yanında tabii ki bizi mutlu edecek, rahatlatacak açılar da mevcut. İstersen öncelikle bir genel etkilerden başlayalım. Şimdi 2025 yılında aslında büyük kardinaller dediğimiz geçişler yaşadık. Özellikle Neptün ve Plüton'un burç değiştirmeleri. Bunlar kitlesel anlamda ciddi etkileri olan enerjiler diyelim. Bunun yanında Satürn ve Neptün'ün sürekli temas ettikleri bir dönemdeyiz. Neptün, Satürn beraber büyük oktavlı şeyleri işaret ediyorlar bizlere. Şimdi şöyle başlayayım. Öncelikle Plüton'un Kova geçişi genel anlamda kitlesel dönüşümleri anlatan bir şey.
Hı hı.
Bunun yanında bizim ülkemiz 8. evden alıyor. Bizi daha da etkiliyor. Yani bizim dönüşüm evimizden geçiyor Plüto ve uzun sürede geçecek. Zaten Türkiye bir dönüşüm ülkesi.
Evet.
Neden? Türkiye'nin güneşi akrep. Akrep stelyumlu bir ülkeyiz.
Evet.
Ve yükselenimiz yengeç. Yengeç de çok yüksek oktavlı bir enerjidir. Şimdi böyle olunca tabii gökyüzündeki her şey ülkemizde krizi tetikleyebiliyor. Çünkü zaten kriz noktalarımız aktif dediğim gibi.
Şimdi öncelikle bir de buna değinelim. Uranüs'ün ikizler geçişi var. Şimdi Uranüs 7 yıldır Boğa burcundaydı. Boğa burcunda 7 yıldır neler yaşadık? İşte toprakla ilgili, parayla ilgili, hani ülkelere baktığımız zaman ciddi değişimler yaşadık. Şimdi ikizlere geçti fakat bir süreliğine tekrardan Boğa'ya geçecek. Fakat geçtiği dereceler de biraz kritik dereceler.
Evet.
Yani bizi neyi hatırlatacak? Mayıs-Haziran 2025'i bir hatırlayacağız. Kendi özel hayatlarımızda da bunu düşünelim, neler yaşadık. Şimdi tekrar yaklaşık bir sene boyunca Boğa burcundan geçen Uranüs o zamanlar 7 yıldır 7 yılın bir hesaplaşması gibi olacak.
Evet.
Yani son 7 yılda yaşadıklarımızı tekrar önümüze hızlı hızlı getirecek ve kapananlar kapanacak, bitenler <laughs> bitecek. Böyle bir dönemdeyiz. Uranüs etkisi de bu şekilde geliyor. Öte yandan Plüton'un Kova'da olduğunu söyledim. Satürn ve Neptün'ün de ilginç bir durumu var şu anda. Yani önce bir Balık burcunda bir araya geldiler. Şimdi Koç burcunda tekrar bir araya gelecekler. Koç enerjisi nedir? Koç enerjisi biraz agresif, biraz heyecanlı bir enerjidir. Neptün ve Satürn'ün bir araya gelmesi de oldukça hararetli dönemleri ifade ediyor diyebilirim. Ülkemiz açısından bütün bu etkilerin üstünde diyeyim hatta Jüpiter 120'li yaşıyoruz. Yani bu nedir? İyi şans, güçlenme, büyüme etkileri var ülkemizin üzerinde. Her ne kadar krizler içerisinde yaşıyor olsak da ülkemizde öyle bir güçlü haritamız var ki bir yerden destek, ilahi bir destek geliyor diyebiliriz. Şu anda da bir Jüpiter 120'liği etkisi altındayız. Bu da nedir? Yaşanabilecek her türlü gergin ortamlarda bir çıkış yolumuz olacak. Özellikle ilahi güçlerin de varlığını hissettiğimiz bir frekanstır Jüpiter.
Evet.
Türkiye'de birinci evden geçiyor olması çok etkili şu anda. Çünkü birinci evimizden geçmesi tüm hayat alanlarında şifalanma getiriyor aslında. Bu kadar krizli bir enerjinin içinde bir rahatlatıcı bir can simidi gibi <laughs> diyebilirim.
Çok güzel. Evet. Evet. Evet.
Şimdi bu etkilerin altında 7 Ekim'de bir süper dolunay yaşadık. Bu güçlü bir dolunaydı. Yani neredeyse tutulma etkisine yakın bir dolunaydı.
Evet.
Bu Alpherats'ta oldu. Yani bir Alpheratz denen bir sabit yıldızda oldu. 14 derece Koç'ta. Onu birazcık açmak istiyorum. Çünkü etkili bir. Normalde hani yeni aylar, dolunaylar çok Etkili değildir. Hepsi değildir ama bu biraz etkili.
Evet. Evet.
Çünkü
Çok muazzam bir yakındı. O tarihte seni aramıştım hatta. Ya ay çok büyümüş, Nil ne oluyor diye. Sen bilmem ne kadar 163 bin kilometre mi ne dedin?
aynen çok yakınından geçti.
Yaklaştı.
Bu sebeple de süper dolunay adını alıyor.
Evet. Enteresan.
Öyle olunca da tabii ki yani düşünecek olursanız ne kadar etkili bir şey ay, hani suları etkiliyor vücudumuzu, hani o dönemde beni çok arayan oldu.
%70'i su.
Evet, aynen öyle, çok etkileniyoruz.
Evet.
Şimdi o dönemde hatta migren atakları, baş bölgesinde hassasiyette yaşananlar olmuş olabilir. Şimdi bu enerji biraz hızlı, agresif ve tutarsızlık getirebilecek bir enerji içine girdik. 7 Ekim dolunayıyla. Burada hızlı gelişmeler, 15-20 güne yayılan bir hızlı gelişmeler dönemindeyiz. Koç enerjisi biraz böyle ayarsız bir enerjidir. Onu yönetmek gerekir. Ama aynı zamanda Alferas'ta olması yeni başlangıçlar aslında güzel de bir noktada. Yani bir şeylerin kapanıp bir şeylerin hızlı hızlı önümüze geldiği bir noktada yaşıyor.
Büyük bir dönüşüm.
Büyük bir dönüşümün aslında habercisi. Aynen öyle. Zaten ay düğümleri Türkiye'nin, şöyle söyleyeyim, 2014-2016 yılları arasındaki Türkiye gündemleri tabii ki aynısı değil. Ama devamı gibi düşünelim. Yani hani onu sağaltacak bir takım gelişmeleri yaşayacağımız bir 2024-2026 süreci içerisindeyiz.
Evet.
O yüzden 2026 çok güçlü bir yıl. Ya belki bunun için ayrı bir yayın yaparız. Çünkü çok etkilerin yüksek olduğu, dünyada da Türkiye'de de büyük hızlı hareketler ve gelişmelere sahne olabilecek bir yıl 2026.
Evet. Zaten tam dönüşüm yılı değil mi? Onu bekleniyor ya 26'dan sonra şu altın çağa geçelim bir.
Evet. Evet, işte aynen öyle.
<laughs>
Şimdi dediğim gibi bu kardinaller, işte büyük gezegenlerin yer değiştirmesi aslında inanılmaz bir enerjisel farklılaşma getirdi. Biz bunu tabii ki bir 20-30 sene içerisinde daha net geriye dönüp baktığımızda anlayacağız ama inanın geçtiğimiz 30 sene ile önümüzdeki 30 sene arasında inanılmaz bir fark olacak.
Fark.
Çünkü Plüto Kova, Uranüs İkizler, yani gerçek anlamda hani uçan arabaları hayal ediyorduk falan, şimdi konuşuyoruz falan ama bunların çok daha ötesinde aklımızın almayacağı, özellikle bu yapay zekanın, oraya da değinmek lazım, hayal ettiğimizin dışında bir takım etkilerinin görülme ihtimali ve halkın bununla alakalı yeni çözümler üretme ihtiyacı doğabilir.
Evet.
2026 itibariyle özellikle bu farkındalık gelecektir.
Halkın da buna alışması gerekiyor değil mi?
Evet, halkın alışması gerekiyor. Son derece iyiye kullanılabilecekken kötüye de kullanılabilecek bir şey. Çünkü Plüto da Kova'da ve kitleleri dönüştürebilecek bir güç veriyor şu anda.
Evet, evet.
Bu sebeple biraz herkesin kendi çapında birazcık uyanık olması gerek.
Evet.
Bu arada bu 7 Ekim'de yaşadığımız süper dolunay iktidar muhalefet hattında oldu. Yani bizim 4-10 aksı dediğimiz yöneticilerimiz, liderler veya kendi hayatlarımızdaki otorite figürleriyle bizlerin arasında halk, muhalefet, otorite, bunun arasında yüksek oktavlı bir takım gelişmelere gebe bir dönem. Yani diğer etkileri de çok tekniğe girmeden alacak olursak biraz akrep etkileri yoğun bir dönem olduğu için aslında halkımızın da dönüşmeye zorlanacağı bir döneme girdik diyebiliriz.
Evet.
Bu sebeple dediğim gibi Jüpiter'in <laughs> ipine <laughs> asılacağız. <laughs>
Bırakmadan.
Aynen bu Jüpiter 120'li aynı zamanda asgari konularda ülkeyi çok güçlendiren de bir etki. Bunun yanında diğer haritadaki konfigürasyonla baktığımız zaman ordunun güçlenmesi, donanmanın güçlenmesi, yeni savunma sanayinde yeni yatırımlar, yeni anlaşmalar, uluslararası diplomatik süreçlerin çok hızlanacağı bir döneme girdik. Merkür Retrosu var. Birazdan ona da değinmek istiyorum. O da yüksek oktavlı enerjinin içerisinde olduğu için Merkür Retrosu her zaman çok etkili olacak diye bir şey yok. Evet, ufak tefek aksiliklere sebep olabilen veya düzeltme fırsatları veren bir enerjidir ama şu anda bu gökyüzüyle Merkür Retrosu ülkemiz için önemli bir Merkür Retrosu. Ona da değineceğim. Ama dediğim gibi fırsatları da getirebilecek etkilerimiz mevcut. Bu benim için çok hani onu görmek mutluluk <laughs> verici oldu.
Evet.
Bir de bundan şimdi 20 Ekim terazide bir yeni ayımız var. O da İzar sabit yıldızında. Bu da çok güzel etkiler olabilecek, etkiler verebilecek bir bölge. Burada denge arayışı söz konusu. Yani bir dengeyi getirecek bazı unsurların harekete geçmesi gibi düşünebiliriz. Hem kolektif alanda hem de kendi hayatlarımızda böyle bakabiliriz. Doğru yanlışın ayrımının yapılabileceği, biraz böyle arınma enerjisi, bir ruhsal yükseliş diyebiliriz aslında. İzar'daki bu yeni ay bize hukuk konusunda da yeni gelişmeler getirebilir. Artı bir de bu Ekim-Kasım aylarında hızlı verilmiş bir takım Kararlar söz konusu olabilir. Yasalar, ani hızlı çıkarıp hızlı uygulamaya konmuş yasalar.
Evet.
Yalnız Merkür Retrosu'nun etkisiyle burada bir halkla otorite arasında bir bilgi karmaşası yaşanabilir. Yani öyle bir kanun çıkar ki kimse hani anlayamayabilir neyi nasıl yapacağını. Bu tarz böyle bir bilgi karmaşası yaşayabiliriz. Artı bir takım manipülasyonlar olabilir. Zaten şöyle söyleyeyim. 5. evimizde gerçekleşecek Merkür Retrosu. Bu arada onun da tarihini vereyim. 9 Kasım'da başlayacak. 1 Aralık'a kadar. Önce 6. evimizde başlayacak. 6. ev nedir? Sosyal yaşam, şöyle kamusal alan, hizmet, hizmet aldığımız yerler, sağlık alanı, kamu hizmetleri. Burada başlayacak olan bir Merkür Retrosu'nun söz konusu. Ve bu Merkür Retrosu büyük ihtimalle sağlık alanında bir şeylerin değişmesi, düzenlenmesi, diğer etkilerle birleştiğinde sağlık çalışanlarıyla ilgili yeni kararlar ve süren hukuki süreçlerin sonlanması gibi bir şey getirebilir.
Güzel.
Aynı zamanda biraz skandalları da, ifşaları da ortaya çıkarabilecek bir dönem olacak. Hemen akabinde Merkür Retrosu 6'da başlayıp 5. evimize geçecek. 5. evde de 5. evimiz çok dolu bizim ülke olarak ve akrep etkisindeyiz. Burada da yine ifşalar sanat dünyasında, politikada, göz önündeki insanlarla alakalı bir takım böyle skandallar, dedirtecek, şaşırtacak haberler olabilir. Ama aslı astarı belli olmayabilir. Her şeye inanmamamız gerekiyor. Özellikle bu Ekim-Kasım aylarında bilgiyi süzgeçten geçirmemiz ve ruhsal sağlığımızı öncelememiz gerekiyor.
Evet.
Çünkü dediğim gibi bu İzar'daki 20 Ekim'deki terazi yeni ayı yeni bir fırsat veriyor ruhsal yükseliş için hepimize, ülkemize. Bu güzel bir etki olacak. Tabii ki hani gergin etkiler var ama dediğim gibi bunu sağaltacak yönleri görmemiz çok daha önemli. Bu dönemde de yani Ekim ortası itibariyle de biraz daha böbrekler, idrar yollarıyla alakalı hassasiyetler olabilir. Ona birazcık dikkat etmek gerekiyor. Bir de enerjimizin düşme durumu olabilir. Bazı etkiler yaşayacağımız için gökyüzüyle alakalı enerjimizi yüksek tutmamız gerekiyor. Onu da hatırlatmak istiyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Çok çok mersi. Gerçekten bu etkiler çok önemli. Çünkü bunlar bize geliyor ama görmediğimiz için hiçbir şeyi fark etmeden yaşıyoruz. Oysa bilirsek buna göre önlem alarak yaşamamız çok daha güzel olacak.
Fark edene kadar yıldızlar bizi yönetiyor ama fark ettikten sonra biz onları yönetebiliyoruz.
Evet. Biz onları yönetiyor. Harika bir şeydi bu. Peki, çok teşekkürler. Evet sevgili arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Sevgiyle kalın, coşkuyla yaşayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.